iki nokta otuz saniyelik kısa videomuzda Infinity Launch I D O'ları ve satış tarihlerini sizlere sıraladım. Umarım hoşunuza gider. Video dikkatinizi çektiyse eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. on yedi Şubat tarihinde Bullverse projesinin ön satışını gerçekleştirecekler. Birçok büyük ön satış platformlarında yapılacak olan Bullverse I D O'su aynı zamanda Infinity Launch'ta da yapılacak. Diğer yerlere göre daha az yatırım, stake ve N F T alarak katılım sağlayabilirsiniz.
Audio Jungle.
yirmi yedi Şubat tarihinde Metaverse odaklı bir proje olan Momentibless'te Infinity Launch var.
Audio Jungle.
yirmi sekiz Şubat tarihinde ise Coliseum ön satışını gerçekleştirecekler.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Galaxy Blitz için henüz bir tarih belirlenmedi. Fakat yakın zamanda bu güzel projenin de ön satışı Infinity Launch'ta.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Tarihi belli olmayan diğer proje ise Gravis Finance. Infinity Launch platformunda podyuma çıkan güzel projelerden bir tanesi.
Audio Jungle. Audio Jungle.
N F T'ler, launchpad'ler ve bizlere tanınan tüm fırsatları değerlendirmek adına araştırmalar ve incelemeler yapıp elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Unutmadan söyleyeyim, videoyu sonuna kadar izlerseniz tam teşekküllü bilgi sahibi olursunuz. Bu sebepten dolayı videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle öneriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her biriniz benim için çok değerlisiniz. Öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmak beni motive ediyor. O yüzden mutlaka ama mutlaka abone olmanızı şiddetle rica ediyorum. Şimdi videomuzda sizlere edindiğim bilgilerden bahsetmek istiyorum. Haydi bakalım.